İlk düdük geliyor. Zorlu mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz her iki ekibe. Güzel bir handbol umuyoruz. T R T Spor Yıldız ekranında sizlerle buluşturacağız. İlk hücum İzmir Büyükşehir Belediye'den yansıyor. Hızlı hücum şansı Emine ve top ağlarda gol. Emine Gökdemir açılışı yapan isim. Sağ kanatta Emine oldu. İşte burada hızlı hücum. Emine Gökdemir. Pasif uyarısı geldi. Hakemlerin eli havada ve dört pas hakkı var. Atış top ağlarda. Yine Anastasia Savaş. Çapraz geçişler. Serpil. Atış top ağlarda. Burcu Dindar çok etkili geldi. Berfin ve Esra Söğüt anlaşamadılar. Bu arada atış top ağlarda. Pivotta süre alan Büşra Işıkhan ikinci golünü kaydediyor. Fark ilk kez dörde çıkıyor. on dokuz on beşlik skor. Son on. Betül atış topu ağlarda fark beşe çıkıyor. İlk yarı bitmeden Betül Yılmaz'ın golü. Toplamda dördüncü sayısı. Bu da Yaren'de kaldı. Uzaktan bir deneme başarılı değil. Yaren Berfe toplamda altıncı kurtarışını yaparak ilk yarıyı bitirdi. Ve skor da netleşmiş oldu. İlk yarıda beş sayılık bir avantajla soyunma odasına gidiyor Kastamonu Belediye. Kastamonu Belediye yirmi, İzmir Büyükşehir Belediye on beş. İlk yarı skoru. Yasemin'in güzel pası Büşra. Karar yedi metre. Pivotta Leopoldina'nın müdahalesi yedi metreye sebep oldu. Atış topu ağlarda ikide iki yapıyor Yasemin yedi metre atışlarında. Fark yine altıya çıktı. Anastasia'nın pası Leopoldina dönmeye çalıştı. Faul var. Serpil. Burcu boş kaldı ve o kapıda golü buluyor. O açıklıkta kendisinin dördüncü takımının yirmi sekizinci sayısı. Goller üst üste. Berfin, Esra Söğüt, tekrar Kotsina, Anastasia ama pas arası geldi Nurşah'tan. Nurşah Sancak pası, Sinem Vatan bomboş kaldı. O da direğe geçemedi. Dönen top Beyza'da. Beyza Nur Türk Yılmaz bıraktı Nurşah Sancak ve gol.
sekizinci maçında Kastamonu Belediye ve on altıncı puanını almak üzere. Bu arada Büşra Işıkhan çok iyi bir asist aldı. İşte Burcu'nun asisti. Pasif uyarısı geldi bu arada. Atış Halime'de kaldı. Halime kaleden kaleye bir deneme. Top dışarıda. Halime Yeni Mahalle Belediye'ye böyle bir gol atmıştı kaleden kaleye. Bu arada son siren sesi duyulmadan bir gol denemesi daha, yine Halime gol izni vermedi. Ve artık skorda netleşmiş oldu. Kastamonu Belediye bu sezonki sekizinci galibiyetini imza atıyor.